Sorumuzda diyor ki 1 atm dış basınç altında 3 farklı sıvıya ait olan kaynama noktalarımızı biz burada tabloda gösteriyoruz. Buna göre acaba hangileri doğrudur demiş. Sıvılarımız su, etil alkol ve aseton. Şimdi bakalım kaynama noktalarına bakacağız ama öncelikle su niye 100 santigrat derecede kaynıyor? Mesela suyu başka sıcaklıkta kaynatabilir miyiz? Hadi gel beraber bunu bir yorumlayalım. Mesela elimize bir kap olsun. Bu kaba ben ne yapayım? Suyu koyayım, tamam mı? Tabii ki sıvıların her sıcaklıkta neyi vardır? O sıcaklıkta bir buhar basıncı vardır ve ben bunu alttan ısıtırsam ne yapar? Sıcaklık artar ve sıvının buhar basıncı artar. Sıcaklık artar, buhar basıncı artar. Öyle bir ana geliriz ki sıvının sahip olmuş olduğu buhar basıncı tam da dış basınca eşitlendiği anda sıvı ne yapar? Kaynar. Mesela şimdi bak inceleyelim. Suyumuz kaç derece kaynıyormuş? 100 santigrat derecede kaynıyormuş. Dolayısıyla suyun 100 santigrat derecedeki buhar basıncı dış basıncı eşittir ki dış basıncımız da 1 atm. Bak bunu anlayabiliyorum aslında. Aynı zamanda etil alkole bakarsak etil alkolde kaçta kaynıyormuş? 78'de kaynıyormuş. Dolayısıyla etil alkol de 78 santigrat derecedeki buhar basıncını 1 atm yapar. Şimdi o zaman biz bunların aynı sıcaktaki buhar basınçlarını düşünseydik o zaman suyun buradaki 78 santigrat'taki buhar basıncı kaçtır? 1 atm'den nedir? Küçüktür diyebiliriz. Dolayısıyla kaynama noktası büyükse aynı sıcaklıktaki buhar basıncı ne olur? Küçük olmuş olur. O zaman şimdi kaynama noktaları tanımını yaparsak kim büyük oluyor? Su büyüktür, etil alkol büyüktür, aseton diyoruz ya. O zaman aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarını kıyaslarsak bu durumda tam tersi olacaktır. Yani aseton büyüktür, etil alkol, o da su. Yani arada bir ters orantı vardır. Şimdi kaynama noktası ne kadar fazlaysa moleküller birbirini o kadar çok çekerler. Çünkü ben onu ne yapacağım? Sahip olduğu buhar basıncı dış basıncı eşitlemek için daha fazla enerji vermem lazım. Dolayısıyla kaynama noktasıyla aslında molekül arası çekim kuvvetleri aynı minvalde düşünmeli. Yani o zaman molekül çekim kuvveti kimin daha büyüktür dersek su büyüktür, etil alkol, o da büyüktür, aseton diyebilirim. Şimdi bakalım. Molekül çekim kuvveti en fazla olan sudur. Evet doğru. Birinci öncülümüzü biz doğru kabul ettik. Aynı sıcaktaki buhar basıncı en büyük olan aseton, zaten görüyorsun ki evet bunu böyle yakalamıştık, doğru. Ve suyun 100 santigrat'taki buhar basıncı etil alkolün 78'deki buhar basıncı eşittir. Doğru. Çünkü su niye 100'de kaynıyor? Çünkü sahip olduğu buhar basıncı dış basıncı eşitliyor. 1 atm eşitliyor. Etil alkol de bunu 78'de yapıyor zaten. Dolayısıyla bu da doğru gelir. O zaman farklı sıvıların aynı ortamda kaynarken ki buhar basınçları nedir? Birbirlerine eşittir yorumunu yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz. Burada cevabımız hepsi de doğru olduğu için ben bunu ne yapayım? 1, 2, 3 olarak işaretleyeyim. İyi soru.